Selam herkese, iyi akşamlar. Yasal uyarı ekranda, ses görüntüde sıkıntı yok. Yasal uyarı en başta ekranda zaten, kapattık. Yeni açanlar tekrar oraya geri alıp okuyabilir. Endekslerde can sıkıcı olay var mı? Evet. Günlükler kırdı. Geçmiş olsun. Acilen 11.000 üstüne atmamız lazım. Hareketli ortalamanı yukarı doğru çevirip tekrar bu haftalıkta bir sıkıntı yok ama biraz yatayla sarıp haftalık bir bakalım. Haftalık 10.300'e kadar düşürme ihtimali var burada. Aşağı düşer. Buradan destek alır. Böyle bir sağ yataylık yapar. Ne zaman kıracağını bilmiyorum yukarı doğru. Ama acil şekilde atarsa 11.000 üstüne yarın ya da salı çarşamba günü fark etmez.
10.689'larda destek bulur. 11.000 üstüne atlarsak bir yükselişten bahsedebiliriz. Ama 11.000 üstüne çıkamadığı sürece aşağıda 10.600 önceki seviyeyi söylemiştim zaten. 50 gün hareketli ortalamayı kırırsa aşağıda 10.316. 10.316 kaçmış desteğimiz? Evet. 10.689'u kırırsa 10.316. Aklınızda kalsın. 11.000'i geçerse tekrar Fibo önceki tepe zirvesini Fibo 11.270'lerin üzerine atmayı deneyeceğiz. Ama dediğim gibi aklınızda kalsın, 11.000'i geçemezsek 11.689, oraya delersek 11.000, şöyle 10.300 kaçtı? 116 mı? Evet. Günlükleri kırdık. Canımız sıkılabilir. 4 saatlikleri kırdık. Dediğim gibi burada sıkıntı yaşanacak mı? Evet, biraz yatayla saracağı benziyor. 11.000 üstünde tekrar buradan bir kar realize alanlar 11.000 üstündeki kağıtla hisselerine tekrar bakabilirler ama hissesi top olmamış olanlar varsa bence acele etmesinler. Şimdi bir şeye baktım. 4 saatlikte evet bunlar can sıkıcı, 20'lerin altına düşmüş. Bazılarına maklar aldı. 4 saatliklerde Kütahya Şeker hala sağlam duruyor. Şöyle bir durum var. Kütahya Şeker'de elimiz var mı? Epey uzun zamandır var. Hiçbir sıkıntısı yok. Günlük mak yukarı döndürdü. Bu da bir pozitiflik. Haftalıklar zaten Silver Rally'miz var. Bir de şu var. Bir dakika. Bunu kapatayım, öyle görürüz. Zaten aşırı aldı. Evet, göstergeler. Genelde uzun vadeciler kullanır. Ben pek kullanmam da. Şu renkleri bir ayarlayayım. Daha net şekilde göreceksiniz. Yeşil. Biraz daha koyulaştıralım şunu. Evet. Kırmızıyı da biraz koy. Şu A, önceki AB. Bunları anlatırım. Genel bulut kullanıyoruz. Yukarıda direnç destek olarak çalışıyor. Aşağıda gene bulutun üstünde kaldıkça altlar destek, altında kaldıkça direnç olarak çalışıyor ama şimdi bir dakika şunları ayarlayalım.
Çok uzun vadeci olmadığı sürece de bunu kullanmanın bir anlamı var mı bilmiyorum. Şimdi daha iyi anlaşılır şekilde oldu. Bize bunlar lazım. Bunları çıkaralım. Kafanız karışmasın. Evet. Bu genelde kaç gün önceden? 9, 26, 52, 26. 26 gün önceden haber veriyor. 26 gün önceki barı. Yani şöyle diyeyim. 26 gün 64-79 üstünde kaldığı sürece daha da güçlenecek bu. Yukarıda fiboları kırdığı sürece şurada kırmızıyla görünen direnç buraya kırır, buranın üstünde tutunduğu sürece daha da güçlü olacak. Yukarıda tekrar önceki zirvelerimiz, ilk hedeflerimiz 88-90 bandı olacak. Bunda pozitif. Bu hafta endeks eksi yaparken bu ters hareket yapabilir. İzlemek lazım. Yatırım tavsiyesi değil. Şu an dediğim gibi 4 saatte altına destek aldı bunları. Haftalıkta kesişim geldi. Kırmaya çalışıyoruz. Hareketli ortalamamız zaten istediğimiz gibi. Fisher aşıralım da. Bir düşen kırılımı şurada yaşıyoruz. Şu an 74-60, yani 75'in üstünde kaldığımız sürece şurada 88 bandında denememiz muhtemel bu hafta. Endeks düşerken bu arkadaş yukarı doğru hareket edebilir. Daha önce nasıl yapmış bakalım. Daha önce şuradaki olayı Silver Rally'si var. Bakın kesişimi şurada yapmış. Göreceksiniz. Tam bir dakika. Evet, kesişimi daha sert yapmış burada. Şurada. Diyorum ya 26 gün önceden hesap şey yapıyor, fiyatlıyor. Şu olay. 26 bar mı artık? Biz 26 gün diyoruz ama şu bar hesabı Evet, şu an her şey yolunda. Haftalık üstüne kırdığımız sürece günlükleri altımıza aldık. MACD burada güçlü dediğimiz gibi 4 saatliklerimiz de güçlü şu an. 4 saatliklerde de bir sıkıntı yok. Sadece şurada bir direncimiz var. Ona takılıyoruz. Haftalıklar silver rally'miz var. Hareketli ortam kesişimi var. Fisher'da aşırı al. Şu Ichimoku bulutunu da yukarı doğru kestik. 74.60'ın üzerinde tutunup Fibo direncini buraya destek olarak kabullenirsek yukarıda 88 bandını deneyeceğiz kısada. Çok kullandığım bir indikatör değil ama gördük. Bunu da söylemiş olalım. Hatta şöyle bir şey de yapalım. Taramalara Ichimoku bulutunu da ekleyelim. Bakayım, eklesek ne olur? 8.20 MACD level. Bir dakika, şunları tekrar yukarı keser. Bunu yukarı keser yapmışız ama genelde yukarı kestiğinde MACD indikatör sinyali kestiğinde evet bir hareket yapacakları buluyor. Bunu büyük veya eşit yaptığımız zaman yukarıda hareket halindekileri de çıkarıyor. Sade kesenleri değil. Zaten Kütahya Şeker günlüklerde çıkmış. Neyse, taramamız böyle kalsın. Biz çok hisse bulup da hepsini alacak da değiliz. Yakalayabildiklerimizi güzelleri bakacağız. Manuel kurum. Evet, şöyle isteyen büyük eşit yapabilir. Daha farklı hisselerde çıkar. Mesela şöyle bir tarama da yapabilirsiniz. EMA 20 hareketliliğin ortalama üstünde MACD kesenleri bulur. Yani zaten güçlüdür bunlar. Daha filama bayrak yapacak hisseleri bulursunuz. Haftalık MACD yukarı keseni günlükte 8.20 işaretli. Bu pozitif uyumsuzlukları. Şimdi bunu anlatacağım burada da. Pek anlatma, göstermem lazım. Dediklerimizden pek bir şey anlaşılmayacak. Çünkü adamlar grafiklerden baktım mı anlayamıyor ki dediklerimi anlasınlar. Kütahya Şeker, RT Alp. Evet, daha önce bunları zaten trend aldığımız yeri biliyorsun. 3.08, 3.04 bandında almıştık. Şu an güzel hareketini yaptı. Hala da devam ediyor. BREKO.
Evet, düşen bir trend yapmış haftalıklarda. Şuradaki mancınıkla bile MACD 20'ye çarpmış, 50'ye çarpmış. Buradan satış yer bir düşen trend formasyonu oluşturma ihtimali var. Ama dediğim gibi 8.59'un üstünde hareketli ortam kesiştirir. Daha farklı şeyler konuşuruz. Şurayı çarpar aşağı alırsa 50 hareketli olur. Şu düşen trendi kıramadığı sürece takos önemli direnç olacak onun için. Düşen takoz. Etiyat Eyo. Hep de şey hisseler çıkmış. Ofisyem zaten 40'tan beri aldıydı bu arkadaş. Şuralardan evet. Evet, ilk hedefini işaretlemişik. Zaten Tobo'yu tamamlamış. Artık buradan 40'tan alan %50, %50 mi? Şurada bir %50'si var. Sıfır maliyet bıraksa hiçbir şey kaybetmez. Başka dip hisselere bakabilir. Petrokent. Bakalım ne göreceğiz. Petrokent. Şöyle bir trend. Burada aşağı almışlar. Stop ettirmiş. Evet. Şöyle bir şey çizmiş olsak onay mı alacak yoksa trende mi sokacak? Daha şu an evet hareketli ortamın üstünde bir pozitiflik gelme çabası var. Aşağı 20-50 silver yukarı kesişimde belki bir şey yakalanabilir. Günlükler pozitiftir muhtemelen ama günlüklerde bir şey çıkar mı? Siz bakın. Daha çok haftalık işlem silver rally ile tekrar bakılabilir. Bakayım. Biraz daha vakti olabilir. Sanki böyle daha iyi olmuş taramalar. Evet, milli maç var. Kimse gelmiyor. <clears throat> Ama haftalık kurduğumu bence bir üst şeyini seviyeyi kurmayı tercih ederiz. Aylık Silver uzun zamandır bakmamıştık. E plus fena durmuyor dedik. Silver 1 2 düştü. Trende sokmuş. Silver rally'si var. Şu an kötü mü kötü diyemem. Silver aklınızda bulunsun. Endüstri, ticaret, beyaz eşya daha önceki hareketlerini biliyoruz. VC Denge. Uzun zamandır bakmıyorduk. Pozitif uyumsuzluk hareketli ortamı ağlı yerde 2.22'den bandından 3.07 güzel gitmiş. Bunu yakalar mıydık? Yakalardık. Trende sokmuş. Bir sıkıntısı yok haftalıklara göre. Günlüklerde bir aşağı çekilmeler normal. Evet. Ichimoku dirençler daha hala üstünde. Bunu açalım. Bir günlüklere kadar ilerleyelim bakalım. Günlükte MACD yukarı çevirebilirse güzel. 3. Şimdi bu adam vatandaş 2.10'lardan 2.22'lerden alan vatandaş 3'ün altında dikkatli olsun ama 3'ün altına düşmedi. MACD yukarı kesti 3.50'nin üstüne daha da hızlanır. 3'ün altı kapanışlar dikkat edilmeli diyelim. Türk İlaç. Hep bak eski hareket etmeyen fiyatlar hangini söylemiştik? 14 ona değmiş, geri çekilmiş. Angen. Buradan tepki verse bunun üstündeki ilk dirençleri burada 200 haftalıklar var. Oraya geçerse 15.36. Daha önce nasıl çalışmış bu vatandaş? Evet, burada silver'a tutunmuş, aşağı girdiğinde tekrar sert düşürmüşler. Çok sert yapıyor hareketleri. Dikkat etmek lazım. Şu 12 üzeri fena durmuyor. Bir silver rally ile birlikte tekrar şu dirençleri deneme ihtimali var. 15.58 hem Fibo direnci hem de daha önce Ichimoku bulutunun şurada bir direnci var. Dediğim gibi genelde ben kullanmıyorum ama fena değil, işe yarıyorlar. Yayla gıda geri çekilmeye yaptı. Haftaya, diğer hafta cuma pazartesi kapanış Silver Rally başlatabilir. Aşırı al. Şurada negatif uyumsuzluk geri çekilmesini yaptı. Bir kere daha Fisher yukarı kırır. Hareketli ortalamaların üstünde. Günlükler MACD. Bakalım satta büyük ihtimalle MACD al verir. Haftalık Fisher yukarı kırır. Fena değil. Yayla gıda. Bunu da alalım. Çok da pahalı değil. Güzel bir düzeltme yaptı. 236'lara kadar düşürdü. Şurada pozitif uyumsuzluğu var. Hareketli ortamı Silver Ray ile beraber 12.91'lere kadar bir kısa da güzel kar verme ihtimali olanlardan.
Neymiş yayla gıda? Ben bir şuna bakayım. Yayla gıda. 10.90 kapamış eksi 2 ile. Temel neymiş bu? 1 milyar sermayesini 11 milyar 848 milyon piyasa değeri varmış. Aşağı yukarı 11-12 kata yakın, 11 kat diyelim, 11 kat sermayeyi büyütmüş. Fiili dolaşım %31. Bir piyasa değerine işlem görüyor. 1.05 PD'si var. Fiyat kazanç 10. Bunun bir de bilançosunu görseydik iyi olurdu. Çok kötü değil. Yani şu 10.50'nin üstüne tutunduğu sürece hiçbir sıkıntı yok. Onların aşağısında düşerse bir stop konulabilir. Şu an 10.90'ına işlem görüyor. Yukarıdaki hedefi 12.91. Fena değil. Neyse ekledik. Ne bakacağız? Şu Miatek ilgimizi çekmişti. Ona da bakalım. İlle taramalarda çıkacak diye bir şey de yok. Düşen kırılım var. Haftalıklar ilk kez al verdi. Şurada bir takılma 45.38 45.38 50 bandı önemli dirençleri. Tam Ichimoku bulut yeşile dönmek üzere. Hareketli ortalama ilk kesişim geldi. Düşen takozu kırılım ucunda 38.62'nin üstünde tutunduğu sürece şurada bir silver rally başlatırsa kısada bir 54-50'leri görme ihtimali var. Buradan bir düzeltme yapar. Bir onay almak için Aşağı düşer. Tekrar günlüklerde takip edip tekrar döndüğünde hedef şuradaki çanağı tamamlamak olur. Bu mesela şeyden daha güzel. Bak şunu pozitif ille Fisher'da yakalamak değil, göz alışkanlığı edineceğiniz sürece zaten şurada bir pozitifliği var. Sert düşüşler büyük ihtimalle şeyde de Fisher'da yukarı pozitif uyumsuzluklar var. Hareketli ortama ilk kez dönmüş. 38-60'ın üstünde bir sıkıntı yok. Kısada 45-38'e geçerse şurada 54-50 bandı var. Bir takip edelim. Miatek. Bunu da yazayım. Bu hafta borsa düşerken bunlar hareketli olabilir. E Plus önemli dirençleri kırılmış. Silver Rally's var. Bence kötü değil. Ben zaten söyledim bunu beğeniyorum diye. Tahtasını daha önce izlemiştim. Şurada negatif uyumsuzluk var. Günlükte destekleri aşağıda 6.25. Buradan aşağı düşürmediği sürece sıkıntı yok. Buradan aşağı düşürür. Bir can sıkabilir. 6.25'in aşağı üstünde durduğu sürece ben bunu takip ederdim. Evet, trend bu şekilde arasına sıkıştırmış. Ne kırırsa Fisher'la birlikte bir negatif uyumsuzluk yapıp yukarıdaki 25.96 BON haftalıklara bakalım. Evet. Mak dönmüş. Haftalıklar güzel. 26 üstte daha önceki zirve buraya geçerse 26'yı yukarıda 39.22 günlüklere bir bakalım. Bozulma yok. Günlükteki Fisher'la birlikte haftalıklarda bir problem yok. Fisher döndü. Daha da kuvvetli olarak 26 bandı. 26'ını geçerse esas kar burada 1.618'e gitmek olacak. Hedef 26'ya çarptı düştü. Siz bakın orada hareketli o 26'nın üstünde kaldığı sürece devam edin ama.
Kırılımını yapmış kuva. Evet. Bakalım Ichimoku nasıl çalışıyor? Çalışma prensibini görelim. Kesti. Kırılımını yaptı. Geriye çekildi. Stop ettirmiş. Tekrar kestiğinde yukarı 200 günlüklerden sert bir şekilde yukarı. Çok sert çıkarttılar. Şurada negatif uyumsuzluk. Stop. Hareketli ortalamalar en üstte veriyor. Geri çekildi. Eğer ki tutunabilseydi şuralarda tekrar hareketli ortamın dönüşüyle tekrar bakılabilirdi. Ya burada çevirmişler. Neyse, Kütahya Şeker bu hafta birkaç tane hisse var. Ona benzeyen Miatek takip ederiz. Yayla gıda kötü durmuyor. Gıdalarda bu hafta bir hareketler beklenebilir. Günlük Grand Burada negatif uyumsuzluk hoşuma gitmiyor genelde. Çok da dik çıkarmışlar buna. Global yatırım ortaklığı şurada negatif trendi kırmadı. Kırsaydı can sıkardı. Yukarı doğru devam etmiş. Ofisi, MSG, Dofer. Bu da can sıkanlardan tekrar kaldırdığında şuradaki pozitif uyumsuzluğu gördün. MAK'la birlikte 20'ye çarptı. Kar realize diyorum 20 ilk kar yerin. Üstüne kalıcılık sağlandı 50. Kalamamış. Kar alıp çıkacaksın. Hareketli ortama tekrar girdin. Pozitif uyumsuzluk bir daha yaptı. 20 vurdu. Kar realize üstünde kalmış. Devam etmişin. Güzel de kar yazmış ama altında kapanışlara dikkat. 31.20'nin geri çekmiş. Tekrar üstüne aldığında işte bunları artık haftalıkta yakalayamıyorsunuz. Günlüklerde devam edeceksiniz. Hareketli ortalama bozmadıkça ama dediğim gibi bu tarz hisselerde ben kar almayı tercih ediyorum ya da sıfır maliyet bırakıp bir daha bakmamak şartıyla takip edeceğiniz. 1 2 Üçüncü negatif uyumsuzluğu var. Günlüğü açacaksın şimdi. Bunu ne yapacaksın? Trend haftalıklar burada 200 günlüklerle aşağı yukarı aynı 36.50'ye kadar günlükler kırılımı indirme ihtimali var. İndirdi. Buradan günlükler tekrar döndüğüne tekrar bakarsın. İndirmedi. Yukarı en tepe zirveleri kıracak. Daha önce nerede takılmış? 58 bantlarına kadar gitme ihtimali var. Zaten bunun fibosunu şöyle yapsak daha iyi.
Her şeyi kapayalım. Buna çok eski zamanda bakılmış herhalde. Artık bir dip aranacaksa bu şekilde. Evet, bu daha doğru olur. Bir kırılım arıyorsak burada var. Giriş noktası 33 76 olabilirmiş. Şuralar. 34 bandı. Hareketli ortalamayı ver. Evet, kırdı. Geçti. Devam. At GO. 1, 2, 3. Evet, biraz bekledikten sonra yapmış hareketini. Biz bu solumuz başı uzattır dedik ama uzatmamış. Sağ omuzda daha fazla uzatmış. Evet, bugünlük bu kadar. Herkes maçı izliyor herhalde. Yayını sonra da izler, yorum yapar, beğeni atarsanız. Hatta Twitter'da da paylaşımları yaparsınız. Kanalımızı büyümesine vesile olan herkese teşekkür etmiş oluruz şimdiden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Herkese şimdiden bol kazanç. 11 bandını geçemediğimiz sürece bir hissenizde stop 4 saatliklerde bakın. Döndüğünde tekrar yerine koymak şartıyla bakılabilir. Canınız sıkılmasın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi günler, iyi kazançlar. Yarın tekrar görüşürüz.